Selamlar, serinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Karakterimiz gözümüzün nuru sonunda 101 oldu. Belki de bu kanalın benim için en özel videosu olabilir. Çünkü oluşacak istatistikleri, güç artışını çok merak ediyorum. Bayağı bir şey değişecek. Şuradaki statlar falan hep bayağı uçacak yani. Hem set hem de silahtan ötürü. Şimdi karakter daha yeni 101 oldu. Ne yapalım? Bir şehre gidelim. Onu hatta hiç kesmesin arkadaşlar. Finalde slota gelip yeni itemlerle karakteri zaten izleyeceğiz. O yüzden bir şehire geçelim arkadaşlar. Hatta direkt Doğank'a gidelim. Çünkü Guild Bankası'nı çok sık kullanacağız. Şimdi değişecek olan itemleri söyleyeyim. Silah değişecek. Set değişecek ve pet değişecek arkadaşlar. Pet 101 level. Osiris. Bizimkisi bilmeyenler için en son 91 level olmuştu. Bunu hatta şöyle atalım buraya. Sizlerden tek isteğim arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz videoyu beğenip hype atmanız. Bilmeyenler için hype puanı videoyu Türkiye sıralamasına sokuyor. Hype sıralaması var. Yani Instagram'daki keşfet gibi düşünebiliriz. O yüzden Silkroad Online'ı diğer kitlelerle buluşturmak için buradaki en önemli kozumuz hype puanları arkadaşlar. Bu ufak hatırlatmayı da yaptıktan sonra direkt videoya geçelim. Şimdi ilk olarak neyden başlayalım? Bir bankaya girelim. Şu değerleri ben hatta not alayım. Finalde yüzde kaç atak ve defans oynamış. Onu size söylerim. Şimdi şurada bir tane silah var arkadaşlar. Silahımız bu değil. Ama bu silaha da bakacağız. Page 2 yaptık. Page 3. Page 4. Page 5. Evet, setimiz burada. Seti aldık. Guild bankasına geçtik. Silahımızı attık. Böyle peti çektik. Evet, itemleri çektim. Hatta biraz sakin bir yere geçelim. Evet, son hazırlıkları da yaptım arkadaşlar. İlk önce bir aksesuardan başlayalım. Şu an aksesuar bir tane değişecek. Üzerimizdeki aksesuarların belleri güzel. Zaten sun artı 7. Şu an için değiştirmeye gerek yok. Çünkü bayağı bir ceza yiyeceğiz. Şimdi şunu bir karşılaştıralım. Mesela earring 30.1. Bu 28. Tabii ki de bu daha iyi. Burada ne var mesela? Kaç STR var? 9 STR 17 int. Burada ne var? Burada da 20 STR var arkadaşlar. O yüzden bu değiştirilmeye değer. Hem de performansı daha iyi. Bunda şu an zaten penaltı var. Level atladıkça penaltısı da gidecektir arkadaşlar. O yüzden burada sadece bir tane earring değişecek. Aksesuar şöyle verler çok iyi olduğu için şu an değiştirmeyi düşünmüyorum. Belki 104, 105, 106'da değiştirebilirim. Dediğim gibi bundan daha iyi bir vel olması lazım. Tek şartım bu. Burada da gördüğünüz gibi 17 STR 12 int var. Aksesuarlara vel tutturmak çok büyük sıkıntı. Çünkü çok fazla blue seçeneği var. Burada ring'e baktığımızda 7, 12, 14 STR 7 int. Bu da gayet güzel. Sun artı 7. Buradaki ring de kalacak.
Belki bunu değiştirebiliriz. Çünkü buradaki STR miktarı biraz düşük. 7 STR ama 13'te int var. Şimdilik kalsın. Şimdi earring'i geçtik. O zaman itemlere geçelim. Chest'ten başlayalım. 12 degre artı 7 Legend. Şu an cinsiyet kadında ama onu erkeğe çevireceğiz. Şurada gender var. Hatta direkt çevirelim. Bütün itemleri erkeğe çevirdim. Tam bu kısmı atladık. Şöyle 13 STR 14 int var. 2600'de HP var. Pardon, 3000 HP varmış. En altta da güzel bir HP blue'su var. %180 dolduruyor. Evet, statları da gördüğünüz gibi full 61'de arkadaşlar. Şöyle CTRL'ye bastığımda şimdiki chest'le ne kadar fark edecek onu göreceğiz. Fiziksel defans 116, mag defans 197 oynuyor ve bu penaltılı 106'da komple penaltı kalkacak. 106 olduğumuzda 4 yıldız PGV'yi o zaman deneyeceğim arkadaşlar. HP'miz 58.500 diyelim. Şöyle bir şunu giyelim. Buradaki chest'imiz mesela bunu kadar iyi değildi. Bunu giydik arkadaşlar. Direkt 61.800'e fırladı. Bunu buraya aldık. Geldik leg'e. Leg'de de 16 STR HP bakar mısınız arkadaşlar? 3900 buradan 5600 HP var. Statlar yine 61, 51, 58 diye gidiyor. Buradaki defans değerleri de zaten daha iyi. Burayı kısa geçiyorum. Buradaki legimiz de güzelmiş mesela. Kaç STR var? 12 STR 5 int var. Şimdi HP'ye bakalım ne kadar fırlayacak. 61.800, 67.000'e fırladı. Bunu da buraya çektik. Kafalığa geldik. Kafalık da yine aynı şekilde artı 7. Set komple artı 7. Ama güzel tarafı ise statlarına kadar bu setle uğraşılmış. Büyük ihtimalle cap düşükken yapılmış. Buradan Deniz arkadaşıma çok çok selamlar. Bu seti kendisinden almıştım. Ve beni bu seriye iten bu set ve 3 ay önce aldığım silah arkadaşlar. O yüzden böyle bir içerik çıkarmak istedim. Bu seri aslında 101'den sonra yeni başlıyor diyebiliriz. Şimdi buraya bakacak olursak 14 STR 18 int, HP'si de 850. Evet, bu da güzel ver arkadaşlar. Sonuçta int de bize lazım. 14 STR de var. Diğerine baktığımızda hemen hemen aynı. Ondan biraz daha yüksek hatta. Şöyle giyelim. Bunu da buraya çektik. Omuzluğa geldik. Bu da artı 7. Statlar falan güzel yine. Buradaki STR biraz sıkıntı ama çok fazla int var. 24 int var arkadaşlar. Bunu da giydik. Bunu buraya aldık. Ayakkabıya geldik. Ayakkabıda kaç STR var? 11 STR 25 int var arkadaşlar. Ayakkabıyı da giydik. Bunu da buraya çektik. Son olarak kolluğa geldiğimizde bu da artı 7. Statlar yine aynı şekilde. Burada da 30 STR var arkadaşlar. Canımız şu an 66.602. Bunu da taktığımızda 68.950'ye fırlıyor. Sadece 30 STR'den. Bir de Devil'i artı 10'a çektiğimizi düşünün. Burası %10 daha fazla artacak. Şimdi seti bitirdik. Pet'e bakalım arkadaşlar. Pet'te belki STR int falan vardır. Umarım yoktur da biz en son en güzel STR'yi basarız. 101 level pet'i ilk defa açıyorum. XP'si de güzelmiş. Çok önemli değil zaten XP. Evet, hiçbir item yok. Tamam, sıkıntı yok.
Üzerinde buff da yok. Güzel. Şu peti içeri koyalım. Bizim eski peti açalım. Üzerindeki silk eşyalarını alalım arkadaşlar. 61 gün mesela burada bunu alacağız. Buradaki saddle'ı da alacağız. Şunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu içeri koyduk. Şöyle diğerini açtık. Bunları buraya aktarıyoruz. En sonunda defans sistemlerini güncelleyeceğiz. Pet şimdi şu anlık böyle kalsın. Evet, gelelim silahlara. Bizim şu an kullandığımız silah 10 degre Sun artı 11 arkadaşlar. Bu silahın fiziksel değeri gördüğünüz gibi 3148'e 3701. İkinci silahımız bu. Bu da 11 degre Nova Fight itemi, 11 degrenin sunu diye geçiyor diye biliyorum. Çok fazla bir bilgiye sahip değilim o konuda. 11 degreye hakim değilim. Onun da görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Değerleri karşılaştırdığımızda 3150, 3250, çok fazla bir oynama yok. Sadece bunu görüntü olsun diye getirdim. Evet, asıl silahıma geçiyorum. Asıl silahımız bu. Parlamasından da anlayacağınız üzere, belki anlamayabilirsiniz. Artı 15 Nova artı 15 arkadaşlar. 3475 hasarı var. Bu silah için çok sabırsızlandım. Gördüğünüz gibi 3150'den 3475'e kadar çıktı. Ciddi bir hasar artış oranı var der miyiz? Diyemeyiz. Çünkü asıl silahım bu değil arkadaşlar. Asıl silahımı şu an açıyorum. F4 1. Asıl silahımız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parlamasında büyük bir fark var. Tahmin edebilir misiniz bilmiyorum. Ama bu silah da 13 degre Legend artı 15. Gördüğünüz gibi hasar 4616, yani 11 degre silahımızın yarısı kadar fazla bir hasarı var ve penaltılı silahın fiziksel statı şu artı 3 yazan, onu bir güzel bir değere çekeceğiz. Ama benim için en önemli olan kritik arkadaşlar. Kritiğe şu an üzerimde 747, yan karakterde de 2-3 B gold var. Hepsini harcayacağım. Bu kritiği çok güzel bir seviyeye çekeceğim. Bunun birazını beraber deneyebiliriz ama video çok sıkıcı olmasın diye ben arka planda devam edeceğim. En son halini göstereceğiz. Evet, silahımız bu. En sonunda silahı kilitleyeceğim zaten. Hatta şöyle bir yürüsek nasıl olur? Silahımız bu. Bu dresi alma sebebim de silahla biraz renk uyumu olması. Biraz da onun için almıştım aslında. Hemen hemen aynı tonlara sahipler. Petler de benimle beraber güzel bir şekilde yürüyor. İtemler burada kalsın. Değerleri ben hesaplayıp size söyleyeyim arkadaşlar. Evet, değerleri ben hesapladım arkadaşlar. Fiziksel defansımız 2837'den 3825 oldu. Yani %35 yükseldi. Tekrardan söyleyeceğim. İtemlerde şu an ceza var. 106'da 12 degrenin cezası kalkıyor. Mag defansımız 3344'ten 4648 oldu. Yani %39'luk bir artış olmuş. STR'miz 584'ten 613 oldu. Int'imiz 233'ten 266 oldu. Ve en önemlisi atağımız 9567'den, yani şu ilk değerden bahsediyorum. İkincisini baz almadım. İkincisi tabi daha yüksek olacak.
Hatta ona da bakarız şimdi. 9567'den 14.734 oldu. %54'lük bir hasar artışı söz konusu. Şöyle klavyeyi taktığımızda 14.734 ve 18.000'e kadar hasarımız fırlıyor. Bu silaha biraz daha stat gelecek. %3'te kalmaz o fiziksel power oranı. Onu da iyice yükseltiriz. Şimdi ne yapalım? Şöyle kalsın arkadaşlar. Silahımıza sizlerle beraber biraz crit deneyelim. Lucky Dress'im yok. İşe yarıyor mu burada bilmiyorum. O yüzden şöyle Gori'ye geldim. Biraz sizlerle deneyelim. Hatta diğer silahların parlamalarını görelim. Sword artı 15. Sword'un çok fazla bir cazibesi yok. Değerler nasıl gelmiş? Çöp. Sword'u ne yapalım? Sıraya göre gidelim o zaman. Blade yapalım. 11 crit gelmiş. Takalım abi. Blade de böyle. En güzel parlama klavyede. O net yani. Blade'den klavye en son yaparız. Zaten bir tane bow kalmış. Şöyle artı 15 bow'u da gösterelim de. Bow'un mesela fiziksel atağı çok çok düşüyor. Bu sadece klavyeye özgü bir muhabbet olabilir. Lordruse son zamanlarda yayınladığı bir videoda bundan bahsetmişti. Ona da bir ara bakarız. Bow'un görüntüsü de bu şekilde. F12 yaptım. Şöyle biraz hareket edelim hatta. Böyle yapsak. Şuradan Bloom efekti açsak ne kadar etkiler? Daha da etkiliyor. Böyle daha iyiymiş ya. Tamam, bu bu şekilde kalsın. Şimdi bunu elimizden çıkaralım. 2-3 dakika böyle kalsın. Sonra unutmazsam Bloom efektini kaldırırız. Evet, buradaki değer bayağı düşük. Bizimkisi 4600'dü. Bu 3600. 1000 değer daha aşağıda klavyeye göre. Bu kadar fark var mı bilemedim. Klavye yapalım bakalım. Crit kaç gelmiş? Crit çöp geldi. Gördüğünüz gibi 4616 oldu. Şöyle bir blade yaptık. Bu biraz normale döndü. Bow'da biraz düşük demek ki. Her çevirdiğimizde 5M gidiyor. Öyle hesaplayalım. Şöyle 2-3 kere sizlerle bir deneyelim bakalım. Mesela fiziksel power statı %61 geldi. Bayağı oynattı. 4616'dan 4770 oldu. Hemen hemen bir %4'lük bir artma söz konusu arkadaşlar. Öyle mi yapıyor? 4 kere 4 16. %3,5 civarında bir artma söz konusu. Ama bizi kesmez. Bizim için önemli olan... Aa, Spear'a bakmadık. Doğru. Spear'a da bakalım. Az kalsın var ya, <laughs> unutuyorduk. Spear'ı nasıl unuturum? Spear de fena parlıyor. Klavyeden sonra bence en iyi ikinci olmaya aday Bow'la beraber. Görüntüler fena. Bloom efektini kapatalım. Bir de öyle bakalım. Bundan sonra böyle kalsın.
Spear'ı çıkardık arkadaşlar. Biraz şuraya gidelim hatta. Crit en az bir %80, %90 istiyorum da hatta %100 istiyorum da %61'de mesela 14 crit geldi. En azından şu silahın crit'i aynı olması lazım. Bu silahta vel var. Artı 3 crit bonusu var. En azından bir 18 olsa yeterli. Maksimum ne kadar veriyor onu bilmiyorum tabi. %61 bizi kesinlikle kesmez. Bütün parayı Gori'ye gömeceğiz. Evet, crit gelmedi. Diğerleri de çöp geldi. Ben bir video kaydını durdurup bayağı bir deneyeceğim. Güzel bir şeyler elde etmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Her çevirme 5M. 2 saniye sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, işlemler bitti arkadaşlar. Yalnız çok çok param gitti. Yaklaşık olarak 2.5B param gitti. Sonuna kadar zorladım. 4-5 defa %80 geldi. Göstereyim şöyle. %80 geldi. Crit 17 oldu. Bunu 18 hedefim vardı ama baktım paramızın hepsinin gitme tehlikesi var. Az önce 1.2B yeni geldi. O yüzden biraz tırstım. 17 crit bizim 10 degre silahtaki olan crit oranı. %80 geldi. %83'ü de gördü. Yine 17'de kaldı. Ben de artık böyle bırakmaya karar verdim. Gold olsa devam edeceğim de çok zordur herhalde. O yüzden bu böyle kalsın. Buna vel basılırsa artı 3 artı 5 crit gelirse 20'nin üzerine çıkar da ama dediğim gibi silaha vel atmak istemiyorum. Atabilirim ama silahın fiyatı yarı yarıya iner. Şu an onda kararsızım. Belki ilerleyen zamanlarda atabilirim, bilmiyorum. Silaha yazık etmek istemiyorum. Belki ileride başka seriler falan açarsak orada da bize lazım olabilir. O yüzden mantıklı olan şu an vel atmamak. Şöyle biraz takalım silahı tekrardan görmek adına. Şöyle bir kalsın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şöyle gidelim. Biraz da geri kalan blue'ları basalım beraber. Burası biraz uzun olabilir. Eğer sıkıldıysanız biraz ileri sarabilirsiniz. Bunları hatta ben yine geçeyim. Çok fazla sıkılmayalım videoda. Silahın son durum bu arkadaşlar. STR ve Int 8. Dayanıklılık %100, atak rate de %100. Fiziksel ve Mag Reinforce %41'e çıktı. Diğerleri de %22'de kaldı. Çok fazla denemek istemedim. Ben taş stoklayıp bu silahın değerlerini bir ara yükseğe çekerim. Videoların içinde zaten bahsederim. Şimdi bunları guild deposuna atalım. Artık kasılma alanına gidelim. Devil'i artı 8'e çektik. 72k HP'miz oldu hemen hemen. Şöyle bir 50 tane daha alıyorum. Çantaya atıyorum. Kapıdan itibaren her levelde mob kesmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu arada çok görev açıldı. Onun videosunu yapsam mı? Alex'teki görevlerin videosu olsun mu? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Eski silahı sattım artık. Bizim klandan Serap'im. Veli arkadaşımız. Beni 4 level falan bekledi. Ya Allah diyelim. Şöyle vuralım. 44k crit geldi. Şöyle vursak. 41k. 84k.
Evet, crit'i diğer silahımız da aynı. Şu skill de bir kalsın, işimize yarayabilir. Bunu hatta buraya atalım. Bunu hatta şöyle yapalım. Buna tek atarsak bunları atıyoruz da. Bunların canı 30k civarında. Onunla bir işimiz yok. Şu tarafa doğru gidelim ya. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Bizim asıl işimiz Akerular. Şu bölge. Oradaki yaratıkları da test edeceğiz. Önemli olan 109'luklara tek atmak. 105'te CPK ve 106'dan sonra da Mirror'e geçeceğiz. Yani şu kısma. Buraya çekiliyor mu arkadaşlar? Bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Oradaki guild başkanı gitse beni oradan çekebiliyorum. Biz bir kere denedik de olmadı galiba. Ama kafamı karıştıran şu oldu. Şurada bir görev açıldı. Mirror görevi. Nerede o? Evet, burada bir mirror görevi açıldı. Belki başka mirror'dur. O da olabilir. Bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim. Silahı kilitlemedik. Silahı da ben videodan sonra kilitleyeceğim. Evet, şuraya bir vuralım bakalım. Abi biz 42K mı vuruyoruz? Sadece ilk skill'e. Ignore falan sanıyorum ben bunları. 47'ye. Allah Allah. Şu skill'e tek atıyoruz mu? Şöyle de tek atıyoruz. Daha bunun crit'i var, şeyi var. Baksana bir tane fırlatmaya tek ölüyor. Şu ikili fırlatmaya atıyorum. Diğerine tek ölüyor. 37K canları varmış. Buna ne vuruyoruz? 45K vuruyoruz. Şimdi ne olacak? Bu bizim kasmamızı hızlandıracak. Çok dehşet bir silah. Şöyle bir parti alalım. Alamadık. Yok. Silah güzel crit geliyor. Diğer silahla aynı gerçi de. Bunun bir de ignore muhabbeti var. 170K crit geldi. Ignore'la karışıktır herhalde. Yani şu an kendimizden 5 level üstünde kasıyoruz. Küçük skill'e tek yer misin? 46. El yakması mı denk geldi acaba? 23 9.
Her türlü küçük skill'e de tek atıyoruz. Oho, ikinciye atamadan <laughs> ölüyor arkadaşlar. Nasıl olacak bu? Ben bu kadar da beklemiyordum bu arada. Akerulara da bakalım tek atacağız mı? Evet, 108'liklerde bir deneyelim. Elimi yaktım. Şu küçük fırlatmayı attım. Crit geldi, bu sayılmaz. 48k yiyor. Şöyle ikincisini ölüyorlar. Giant'ı da alalım gelmişken. Pet şu an toplamıyor. En son kapatmıştım. Basmadığımız bir şey olabilir mi? Şunu bir alayım. Pet'e çok vuruyor. Sanki bunu biraz yavaş aldık gibi geldi. 0.05 geliyor. Ticket açık. Şöyle bir gidelim. PH bot'a geleyim. Toplama petini kullan diyeyim. Şampiyona şunla vursak bir crit falan gelmese çok güzel olacak. Şu skill'in ilki zaten fazla vuruyormuş. Tamam. Şu an oldu. 48, 24, 70k falan vuruyoruz. Devil falan açmadım. Zaten devillik bir durum yok, görüyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş ilerleye ilerleye devam edeceğiz arkadaşlar. Silah deli dehşet. Tamam, Akeru'ya geldik. İlk olarak normal küçük fırlatmayla bir deneyeceğim. El yakma denk gelir mi? Ha, buna ölmedi ama el yakmasız denk gelmiş olabilir mi? Yok. El yakmasız değildir. Winters'a da yiyor. Ne olacak? Şu silahın atağını biraz daha yukarı çekeceğiz. Fiziksel reinforce olsun, atak power olsun. Bu daha da yukarı çıkacak. Atak rate de çıkabilir. Şu %51 yazan o da önemli. Level atladıkça mesela 102 olduğumuzda da %5 bu silahın cezası kalkar. %4, %5 civarı. Şampiyon şimdi belli olacak. Ama bizim 101 level olduğumuzu unutmayın arkadaşlar. Kendi levelimizi değil. Şu an bizden 8 level yukarıda. Bir de dönmeyi kullanalım. Dönmeyle de 54k vuruyoruz.
Oo, 126K. Bu daha bir şey değildir. 154 geldi. 249 geldi. Son anda gördük. Manyak vuruyoruz işte. Şeye bakmadık bu arada, doğru. Bize ne vuruyorlar? Ona ben dikkat etmedim. 391 vuruyorlar. 73K HP'miz var. Devil artı 8'de. Şimdi ne yapacağız? Zerk'te küçük fırlatmayı kullanacağız. Büyük fırlatmayı kullanacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben onun bir yöntemini bulurum. En hızlı şekilde. 2 tane crit geldi. 3 kere üst üste geldi. 269 yedi kafasına. Devil'in şu skill'i basmadım. Devil de basmadım. Birazdan karakteri bota koyacağım kapanıştan sonra. Bir 3-5 dakika şarkı eşliğinde karakteri izleyeceğiz F12 modunda. Ondan onu oraya saklıyorum. Şimdi burada dönme de mantıklı hale geldi. Hasarımız arttığı için böyle partilere dönme güzel gider diye düşünüyorum. Crit güzel geliyor. Ne yapalım? Güzel bir slot bulalım o halde. Ya buraların hepsi Gold Party dolu. Ona yapacak bir şey yok. Gold Party'nin olması bir yandan iyi. Gold fiyatları o kadar yükselmeyecek. Buradaki parti öldü galiba. Parti olmasa daha iyi olur. Burada da okçular var. Şu bölgeye gidelim. 110'lukları deneyelim. İlkine gitti. Crit geldi. Şu küçüğünü denesek. Crit geliyor arkadaş. Göremiyoruz ki. Bizim de derdimiz bu arkadaşlar. Karakteri bota koymak istemem. Elle oynamak istiyorum ama şu anlık. Ha, küçüğe tek yemedi mesela.
Şampiyonun %75 HP'sini hemen hemen aldık. Şampiyona vuralım. Burası güzel gibi. Evet, o zaman kapanış yapalım arkadaşlar. Burada ben bota bırakacağım. Bir 3-5 dakika karakteri F12 modda izleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz bana destek amaçlı beğenmeyi unutmayın. Varsa hype puanlarınızı bu videoya kullanırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
4 yıldır ne zaman dans etsen saplantı halinde her hareketi doğru yapma derdindesin. Ama kendini kaybettiğini hiç görmedim. Hiç. Bu kadar disiplin niye?
Rollie, make that shit bounce.
Hissediyorum her gün eş gibi, delirtiyor beni her bir eleştiri. İsyankarım her bir genç gibi, ben mükemmel geçim. Keyif sürmeye vaktim yetmedi, hayat beni asla tatmin etmedi. Ve hep aradım ben mükemmeli, ben mükemmel geçim. Empati yeteneğim, hepiniz gibi ben bir bencilim. İyi benim için yeterince iyi değil. Ben mükemmel geçim. Çalış, hak et, vakit, nakit, evet vakit değerli. Kafamdaki fikir vakit harcamaya değer mi? Aynadaki vakit benim ve hep erteleyen biriyim. Yazıp çizip beğenmem hiçbiri değil yeterli. Hep çalıştım ay be ay, önemli her detay. Vurdum volley, biçem bowling tıpkı Harun Erdenay. İlerliyorum tembel hayvan kadar yavaş daima ve aklımda genelde rhyme. Fat fena. Sakinliğimi korusam da bu beni içten içe gerginleştirir. Kızım sen çok güzelsin, 10 üstünden 9 ama ben mükemmel geçim. Hissediyorum her gün eş gibi, delirtiyor beni her bir eleştiri. İsyankarım her bir genç gibi, ben mükemmel geçim. Keyif sürmeye vaktim yetmedi, hayat beni asla tatmin etmedi. Ve hep aradım ben mükemmeli, ben mükemmel geçim. Oldum bir iş insanı, kendini bir şey sanan. İlgi prestij bir Mercedes bitches para. İşlemez disin bana iyi rapçisin ama ben mükemmel bir rapçi. Hep zamanla yarışsam, gece gündüz çalışsam da içimdeki eleştirmem başarıyı azımsa. Ve bu rekabetin doğması mükemmel olmayacaksa olmaz. Milyonlarca bar sildim, aradığım en daha iyisi. Daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi. İçime sığmıyor, içime sığmıyor. İçimde piçin teki, içimde sığmıyor. Her şey kusurlu, beni ediyor her şey huzursuz. Sebebi bu mutsuzluğumun, çünkü hiçbir şey mükemmel değil. Hissediyorum her gün eş gibi, delirtiyor beni her bir eleştiri.
İsyankarım her bir genç gibi. Ben mükemmel yetim. Keyif sürmeye vaktim yetmedi. Hayat beni asla tatmin etmedi. Ve hep aradım ben mükemmeli. Ben mükemmel yetim.
<laughs> Mükemmellik sadece kontrol demek değil. Ayrıca kendini bırakmaktır. Kendini şaşırtırsan izleyiciyi de şaşırtırsın. Çok azı bunu yapabilir.
Hanımlar ve beyler, hepinizden özür dilemek istiyorum. Az önce gördüğünüz aslında bu akşamki menünün bir parçası değildi. Kusursuzluğun peşindeyiz. Ama elbette öyle bir şey yok ve bu benim için kabul etmesi zor bir gerçek. Beni bağışlayın.